P U B G Mobile'in birinci video atmıştık. Şimdi ikinci video. Evet, part iki. Bölüm iki falan istediğiniz diyebiliriz. Neyse şimdi arena atmayacağız. WoW'la atmayacağız. Maç atacağız. Evet, maç. Şimdi bir girsin. Maç atsın. İşte bir gir ya. Yarım dakika kaldı diye. Neyse.
Evet, detaylara dikkat ederim. Çok akıllıca. Evet, renkleri de karıştırmadım. Şuradaki biri gibi.
İki bin dört ay işte neyse. Livik atacağız. Arena değil. Artı yer sen falan. G G olur. Neyse gelsin de artık herhalde. Tamam lan. Allah Allah. Başlayalım. Bakıyorum. Ne, Erangel'a gitmiş. Ah, Erangel'a gitmiş. Eksi alırsak. R P'ime bak. R P'ime bakayım. R P. elli on kırk beş mi? Şşş, bu ne iş? Bakayım. Aa, seviye bir mi? kırk altı, kırk beş, kırk beş olmuyor. Bilmem. Aynen tam anında girdi. Neyse.
Kararını değiştiriyorsun. Artık bir karar ver.
Ben kasırgayı kullanıyorum. Siz hangi şey kullanıyorsunuz? Adını unuttum, hangi şahıslardan kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi dostum.
Ben kasırgayı. Şu var ya şuradaki. Aslan mı, kaplan mı, kaplan mı, kasırgası mı bir şeydi işte. Kasırga mı yani? Onu kullanıyorum.
Renk körüydü. Bahane yok. Yani bence sen yeşil sucuklu pembe bir pizza yap.
O bir ruhum.
Çok lezzetli olabilir. Tuhaf şeyleri severim. Sen öndesin. Evet,
I won my last match.
Benim adım hmm, arkadaşlar ben Göktürk Kotay'dı değil mi? Değişti de, diyorsunuz bir anda değil mi? Değiştirdim ben onu tabi. Video yapmayı unutmuşum. Neyse bir şey olmaz.
O bir olsun şu an. O, o büyük yani. Bir de küçük. Yani arkadaşlar ben de P U B G'de, mobilde böyle o bir olsun yazarak yapabilirsiniz. Şuraya midiskiye atlayalım. Lan. Atladım mı? Heh, şuraya doğru. Disk yerine gidelim.
Senin adın. Yine bana geldi. Dezavantaj geldi.
Ya burada niye silah çıkıyor? Ha! Ben bunu ne yapıyorum sence yani? Allah Allah. Bana hep bot silahlar çıkıyor. Tamam. Güzel çıktı. O güzelden çok güzel şeyler. Aa şu pompalayacağım ben. Pompalı. Pompalıyla ne yapabilirim? Bu M F verin pompaların yerine beni. Beni. Kürt müyüm ben? O ben Kürt oluyorum neyse. Çok boş konuş.
Evet, en azından kaskımı aldım.
En sonunda ve bir tane de aynı silah var. Ama birisini atmam lazım. Yoksa ikisinin silahı da hemen çalacak.
Şimdi yeni bir
Yani şuradaki eve gidelim. Burada dolu adam var. Yani. Şöyle bir bakalım. Evin üst katına giriyorum ben hep. Alt katına adam görünce giriyorum. Alt katından en fazla bir kere girdim. Nerede?
Ne diyordum? Her şeyi kırmızı tişörtle yapar. Yani kırmızı lazım. Renkleri seçtim. Pembe, pembe yelek için sarı var. Dudağı için kırmızı, kulaklar için siyah, yüzü için ten rengi ve sonra birkaç renk daha.
Neyse. Lan!
Ayakkabı var.
Renklerimi aldım. Başlamaya hazırım.
Vay.
Bakalım. Evet, siyah yelek aldım. Hadi gidip
Marked a location.
Ne?
Evet yani pişmanlık olarak hatalarımı örteceğim. Yeter. Yapmaya. Bu tamam.
Gelmiyor. Ne?
Yeterince tamam. Benim saçı da var. Şimdi de saçı yapacağım.
Ne? Ne? Ben bebeğim ben.
Şimdi de saçını yapmalıyım.
Bebeğim. Ne?
Alayım.
Lan orospu harita! Allah'ım. Harita yüzünden. Çık lan şuradan.
Please recall me.
Çık.
Evet işte.
Haritanın götlü.
Bu benim aynı oldu. Değil mi? Yani benim saçları biraz dikilse ve kulakları kocaman olsa ve hadi boynunu yapalım. Evet, boynu tamamdır. Karnım acıktı.
Bana bak bir.
Kaskım düştü.
Biliyordum ya. Biliyordum ben. Biliyordum.
Ben
Artık kafamdan çıkmaz. Şimdi de omuzlarını yapalım.
Bakayım
Çünkü onun omuzları var.
Biliyorum böyle olduğunu.
Bak bir.
Ne yakışıklı bir adam. Evet, tişörtlerini bitirdiğime göre artık renklere geçelim.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Bak kendi yaptım.
Oo.
Yaptım gibi
Aa.
Lütfen.
Bu çok güzel bir
Dört alt oldum. elliye gireceğim. elliye kadar gireceğim.
Bana bak. Bana bak. O benim, evet o benim.
Hı. Hı.
Ve kendini yaptım.
Bitti mi? Tabii ki de benim saçım.
Neyse.
Kahverengi bu
Ne?
Evet.
kahverengi yapın.
Ne?
Önce neredeydi?
Benim saçım bitti.
Yüz.
Dokunmaya devam.
Yüz. Daha çok önemli.
Gerisini bitirdim. Aha!
kırk dört
Rastgele bir renk seçeceğim. Acaba hangi rengi seçsem?
Neyse. Bunu burada bitiririm miyim ben?
Doğru renk. Üç, iki, bir.
Bitiririm.
Ben attım gibisin.
Çok mantıksız bir şey. Evet.
Hı?
Evet.
Ne?
Turuncu yapacağız.
Burada tabii benim şey
Ama mümkün olduğunca gerçekçi olmasını istiyorum.
Hoca almak. Hoca almak istiyorum. Niye buraya girdim? Envantere. Envantere bakalım neler neler. Neler neler güzelmiş. Güzelmiş. Evet, şuraya bak.
Bayağı
Okey, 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 okey. Çok iyi. Arkadaşlar, ismini değiştireceğiz. Karakterden değiştireceğiz. Yani şuradaki karakterden değiştireceğiz. Bakın bu karakter. Ama kullanmıyorum. Bunlardan bakacağım. Ne yapacağım sanki. Oluyorsun, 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 oluyorsun da, onu da oluyorsun, onu da oluyorsun, onu da oluyorsun, onu da oluyorsun. Ben size alayım.
Oldu. Umarım hayallerin PUBG'sini beğenir. Sıradaki sonra bitecek.
Ya şuna bakın.
Ve bitti.
iki bin yirmi beş.
Yapalım.
Haberi olsan iki bin yirmi beş. Unutma bile. Bakın. Ve bunlar var, bundan var, bundan var, bundan var, bundan var. Bir de normal var. Ama ben artık bunları kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Videoyu kadar unutmayın. Üçüncü de abone çok önemli. Görmezseniz çok büyük bir şey unutmuşsunuz. Yeter ya.
Var. Hayır, bunu da taktım. Macera yapacağız ha. Macera yapacağız. Neyse. Videoyu gördüğünüzde diyeceksiniz ki oha bu video kaç dakika kaç saat diyeceksiniz falan, neyse. Abone olmayı ve bildirimleri açıp videoda anında haberdar olmayı unutmayın.